Hangisinde durum eylemleri bir arada verilmiş diye soruyor bize. Hatırlarsanız iş fiilleri vardı. Diğer adıyla kılış fiilleri, durum fiilleri vardı. Bir de oluş fiilleri vardı. Bunlar anlamına göre fiiller. Oluş fiilleri öznenin bir şey yapmadığı fiiller, kendi kendine gerçekleşen, kızarmak gibi mesela. Kılış fiilleri nesne alabilen fiiller. Bunun kolay yolu neydi? Başına onu ya da neyi getirebiliyorduk. Yani nesne alabildiğini ispat ediyorduk. Durum fiillerinin başına da nesne gelmiyor. Yani onu ya da onu diyemiyorum ya da neyi diye soramıyorum. O zaman da durum fiili oluyor. Bakalım. Onu girmek olmaz. Durum fiili tamam. Oluş da değil zaten. Onu içmek olur. Şu anda A bizi kaybetti. Onu ağlamak olmuyor. Evet, durum fiili, oluş fiili de değil. Ama sararmak oluş fiili çünkü kendiliğinden gerçekleşen bir şey. O zaman B de olmaz. Küflenmek de oluş fiili, o da kendiliğinden gerçekleşiyor. Bu da olmadı. Onu gitmek olmaz. Evet, durum fiili aynı zamanda oluş değil. Uçmak, onu uçmak olmaz. Durum fiili, oluş değil. Yatmak, onu yatmak olmaz. Oluş da değil. Durum fiili. Demek ki cevabımız Denizli. Onu bitmek, neyi bitmek olmaz. Tamam, durum. Onu çıkmak, neyi çıkmak olmaz. Durum. Ama onu atmak, neyi atmak olur. Bu iş fiili. Bu yüzden E de olmaz.